Evet, e, bitki doku kültürlerinin e, kullanım alanlarıyla devam ediyoruz. Bu arada e, sizlere mutlu bir yıl dilemek istedim. E, bu sunumun videosunun çekim tarihi otuz bir Aralık'a denk geldi. E, yeni yıla denk geldi. Yeni yıl inşallah hepimize sağlık, mutluluk, güzellik getirsin. E, bizi sevgiyle donatsın, sağlıkla donatsın. Hepimize mutlu yıllar olsun. Bitki doku kültürlerinin kullanım alanlarını arkadaşlar bilim insanları üç temel başlık altında toplamışlar. Bunlardan hep söz ettiğimiz birincisi temel bilimler, ikincisi çevre konuları ve üçüncüsü sanayi uygulamaları. Şimdi e, ne demek istiyoruz? Temel bilimler uygulama alanı, çevresel uygulama alanı ve e, sanayi uygulama alanı dediğimizde. Temel bilimlerden sık sık söz ettik daha önceki e, kayıtlarımızda. E, bitki hücrelerindeki özellikle moleküler yolaklara ilişkin fizyolojiyi anlamaya yarayan e, bu, bu yöndeki kavramları aydınlatmayı içine alır. Bu yönde hizmet eder doku kültürleri. Çevresel uygulamalar dediğimizde aklımıza hemen e, günümüzde büyük bir problem olarak karşımıza çıkan e, türlerin yok olması geliyor. Bu konuda e, özellikle elit gen kaynaklarını ya da tehdit altındaki, altındaki e, gen kaynaklarını korumak üzere geliştirilen e, koruma stratejilerini içeri alır, içine alır e, bu alan. Üçüncü alan tabii ki e, insanoğlunun daha çok ilgisini çeken ya da daha çok sayıda insanoğlunun ilgisini çeken ticari bir alan. Yani para kazandıracak uygulamaların yer aldığı bir alan. E, burada da sanayi uygulamalarını görüyoruz. Daha çok bitki ıslahı yönündeki doku kültürü çalışmaları ya da biyoteknolojik çalışmalar bu alanın konusunu oluşturur. Sekonder metabolit üretimi. Sekonder metabolit adı altında geniş bir e, şemsiye altında topluyoruz. Ama belki hani daha anlaşılır bir dilde söylemek gerekirse nedir bu sekonder metabolitler? Özellikle birinci derecede ilaç ham maddeleri. Bunun arkasından özellikle kozmetik ürünler takip eder. Ve günümüzde sıkça kullanılmaya başlayan, bunu basından da takip ettiğimiz gıda takviyesi gibi ürünlerin üretimi yer alır.
Evet, e, temel bilimdeki, temel bilimlerdeki doku kültürleri uygulamaları dediğimizde bir e, yeni yeni gündeme gelen oluşumdan, e, bir kavramdan da söz etmek istiyorum size. Omikler. Nedir omikler? Hemen bakıyoruz. Ee, belki bugüne kadar karşınıza çıkmıştır ama ilk kez duyanlar için küçük bir açıklama yapalım. Ee, günümüzde canlılar e, artık e, genlerinden başlamak üzere bunların sentezlediği proteinler e, ve oluşan diğer makromoleküllerin, işte lipidler gibi, karbohidratlar gibi onların yapım ve yıkım yolakları e, ve hepsini içine alan genomikler, en üstte de bütün bunların içinde yer aldığı biyomikler yer alıyor. Ne demek bu omik? E, omik dendiğinde karşımıza çıkan tanım şu: yapım yıkımda iş gören yolakların, gidiş yollarının, pathway dediğimiz enstrümantal kimya yardımı ile. Nedir bu enstrümantal kimyadan? Onu da açalım. Günümüzde artık çok sık karşılaştığımız H P L C dediğimiz yüksek basınçlı sıvı kromatografisi, N M R dediğimiz nükleer manyetik rezonans, G C dediğimiz gaz kromatografisi, onunla birlikte kullanılan mas spektrometri dediğimiz kütle, kütle spektrometrisi gibi cihazlarla işte bu az önce söz ettiğimiz yolakların aydınlatılması işlerinin bütünü. Omikler dediğimiz disiplin bu. Bu da tabii ki ayrı bir sunumun e, birkaç e, videoluk çekimini oluşturacak kadar büyük bir konu. E, neredeyse hani biyoteknoloji gibi büyük bir alan diyebiliriz. Gittikçe de genişliyor yapılan çalışmalarla. Omikler yine bizler için yeni gibi görünse de dünya çapında bilim insanları tarafından yaklaşık aşağı yukarı elli yıldır çalışılıyor, çalışılmakta. Bizde de yirmi yıldır çok yeni sayılmaz e, gündeme girdi. Biyoteknolojiyle birlikte onun arkasından e, bilim gün dünyasına girdi. En azından konuşuluyor, tartışılıyor. E, belki çalışma yapan arkadaşlarımız da vardır ülkemizde bu konuyla ilgili olarak. Evet, omikler ne işe yarıyor? Örneklerle açıklamak istemişim burada ben size. Hmm, yine benim çalıştığım bitkiden bir örnek var burada. Ancak bu bitkiyi gerçekten anahtar kelime olarak tarama motorlarına yazarsanız sadece benim değil, dünya çapında pek çok bilim insanının ve laboratuvarın bu bitkiyle ilgili sayısız çalışma yaptığını görebilirsiniz.
E, dimerik indol alkaloidi olan vinkristinin biyosentezinde rol alan yolaklar aydınlatıldı. E, ne sayesinde? Metabolomics sayesinde, metabolomikler sayesinde. E, bütün bu çabalar niye? Şöyle açalım onu. Evet, ilaç ham maddelerin doğal kaynağı her zaman bitkiler. Ancak bitkiler bunu çok iz miktarlarda üretiyor. Ee, ve işte o bitkileri toplarken doğaya da tahribat veriliyor vesaire. Ee, tabii ki insanoğlu bunu artık kendisi üretmek istiyor. Ee, pek çok ilaç ham maddesinin kimyası yetmişli yıllarda başlayan kimya mühendisliğinin e, pik yaptığı dönemde bunların kimyasal e, benzerleri üretildi, kullanılıyor ama işte onların da yan etkilerinden falan söz ediliyor. İşte doğalına en benzer nasıl üretebiliriz derken doku kültürleri yoluyla, özellikle hücre süspansiyon kültürleri yoluyla e, nedir? E, bu bileşiklerin üretilmesine çalışılıyor. İşte bu yolaklar aydınlatılırsa, burada iş gören enzimler aydınlatılırsa biz bunu benzer şekilde laboratuvar ortamında nasıl üretebiliriz'i araştırıyorlar bilim insanları bu veriler sayesinde. Bakın, bir tek bileşiğin üretiminde otuz farklı enzimin iş gördüğü ya da otuz kez e, reaksiyon kademesinin geçtiği ve otuz enzimin iş gördüğü saptanmış. Bunlar belirlenmiş. Bunlar tabii yıllar süren çalışmaların sonuçları. Aynı şekilde yine çok tıbbi bir bitki, özellikle anestezide, tıpta anestezide kullanılan e, neredeyse yegane maddenin, morfinin kaynağı olan Papaver somniferum'un e, morfin alkaloidi biyosentezi yolağı aydınlatılmış. Burada da morfine varıncaya kadar iş gören e, on yedi enzim bulunduğu belirlenmiş. Bununla ilgili makale örnekleri bir önceki slaytta da burada da var. E, bunlar sizin için hani örnek teşkil edebilir. Bunları tarayabilirsiniz. Buralardan bu omikler sayesinde bilgi edinebilirsiniz. Ya da buna benzer e, diğer makalelere giden de yolu açmış olursunuz. Çevre konularına gelelim. Çevre konularında bitki doku kültürleri nasıl konuluyor, kullanılıyor? Onu özetlemeye çalışıyorum burada size. <coughs> Ee, şimdi çevre konusu bitki doku kültürlerinin kullanılması deyince aklımıza hemen gen kaynaklarının korunması geliyor. Gen kaynakları günümüzde e, uzun yıllardır süregelen çalışmaların sonucunda iki şekilde korunabiliyor. Bunlardan birincisi in situ koruma, diğeri de ex situ koruma. In situ ve ex situ'dan hatırlayacaksınız. E, kongremiz, konferansımız sırasında söz etmiştim terimsel olarak size. Şimdi in situ koruma ne demek? Hemen kısacık ona bakalım. Bu koruma şeklinde bilim insanları germplazmı doğada bulunduğu habitat içerisinde korumaya çalışmaktadırlar.
Ee, burada biraz maliyet yüksektir. Büyük bir ekosistemde kayıt almak, işte orada çalışmak, insan gücü, iş gücü, ekipman vesaire biraz zahmetli bulunur. Ee, ancak şöyle bir avantajı vardır. Bitkiyi doğal yerinde koruma altına alırsanız evrimsel süreci kesintiye uğramaz. Normal doğal evrimi devam eder. Ekranda da Hindistan'daki bir doğal koruma alanından örnek görüyoruz. Marin doğal koruma alanı burası, yani sucul doğal koruma alanı. E, neresiymiş bu? Manar e, Biyosfer Rezerv Alanı diye geçiyormuş. Marin Biyosfer Rezerv Alanı. Gerçekten de korunası bir yer gibi görünüyor. Evet, ex situ koruma deyince de e, germplazmın kontrollü olarak doğal bölgesinin dışında insan eliyle hazırlanan yerlerde ya da şekilde koruma altına alınmasını anlıyoruz. Buradaki dezavantaj maalesef e, evrimin kesintiye uğraması, genetik çeşitliliğin zamanla azalması. Ancak burada tabii ki maliyet çok çok düşük e, yerinde korumaya göre. Ekranda da ülkemizin de sayılı botanik bahçelerinden biri olan e, üniversitemize ait botanik bahçesinden bir kare görüyorsunuz. E, üniversitemizin botanik bahçesi e, çok fazla e, ziyaretçi alan bir yerdir. E, özellikle de ilk ve orta sınıf öğrencilerinin yoğun e, ziyaret akınına uğrar. E, ama tabii bunlar pandemi öncesindeydi. İnşallah.